Herkese merhabalar. Ee, ben önce e, bu sürecim nasıl başladı? Başlangıca gidip anlatmaya başlayacağım direkt. Ee, öncelikle önümde bir kağıt yok. Eğer yanlış okursam, yani daha doğrusu yanlış anlatırsam, yanlış kelimeler, yanlış cümleler kurarsam şimdiden kusura bakmayın. Ee, iki sene önce başladı her şey. İki sene önce işte başka şehre taşınacaktım. İşte arkadaşlarımla yaşayacaktım. Yeni bir iş hayatı kuracaktım falan filan. yirmi bir yaşındayım bu arada. Çok güzel hayallerim vardı ve bunlar gerçekleşti. Biletimi aldım, valizimi hazırladım. Çok mutluyum yani hayatımda ilk defa çok mutluyum. Ve bir gün uyandım. Tak, <laughs> kalbimde bir şey var. Ee, çok fazla atıyor. Yani nefes alamıyorum. Mide bulantım zaten üst seviye yani o öyle bir mide bulantısı ki. Ama tabii o zamanlar ben internette psikolojiyle ilgili yazılar okumadığım için ya da yanlış telkinler almadığım için korkmadım açıkçası. Yani gayet insani bir duygu, düşünce gibi düşündüm aslında. İzzet Hoca'nın başından beri bize anlattığı şeyi ben aslında biliyormuşum. Yani geçmişe döndüğümde ilk tepkim bu oldu çünkü. Ee, gayet normal olarak algıladım. Takmadım açıkçası, düşünmedim de. Mide bulanıyordu, midem bulanıyordu. Bulanır dedim, geçer. Ee, biletim yandı maalesef. Binemedim otobüse. O kadar panik halindeydim ki mutluluktan, heyecandan yani ne yapacağımı bilemedim. Ee, ve çocukluktan beridir de aslında bir e, maalesef anksiyete dediğimiz ama sadece insani olarak ve gayet normal bir şey olarak düşündüğümüz bu olayı da hep yapıyordum, yani hep düşünüyordum yani falan ama tabii ki mide bulantısını bile bu kadar takacağımı bilmiyordum. Neyse, panik halindeyim. İki gün oldu, üç gün oldu. Ben hala gidemiyorum. Biletim yandı. Yeni bilet alıyorum. Yine yanıyor falan böyle. Çok üzgünüm. Arkadaşlarım gitti. Ben gidemiyorum. Sonra maalesef e, internetten araştırdım ve bir hastalık, bir panik atak, anksiyete böyle şeyler görmeye başladım ve yaşadığımın bir panik atak olduğunu ve çok kötü bir şey olduğunu falan okudum böyle. Hatta e, videoların altında yorumlar şu şekildeydi: Çok kötü, Allah kimseye vermesin, mahvoldu gençliğim gibi bu şekilde şeyler okudukça, yanlış telkinler aldıkça başlamıştı aslında benim bilinçaltımda kötü bir algının e, olacağı baştan belliydi yani ve sonra maalesef yanlış bir karar, psikiyatriye gittim. Gitmek zorunda hissettim çünkü ben artık hastaydım ve benim ilaç kullanmam gerekiyordu. Sadece bunu internette okuyarak anladım. Düşünün, daha psikiyatriye bile gitmedim ki daha sonrasını siz <laughs> düşünün. Psikiyatriye gittim.
Um, psikiyatri bana beni hiç dinlemedi. Neler yaşadın? Anlattım. Ben gidemiyorum, heyecanlandım falan söylüyorum. Sen anksiyetesin, sen panik ataksın falan, hastasın. Şöyle böyle ilaçlarımı yazdı ve ağır ilaçlar bu arada. Hani direkt ağır ilaçlarla başladı. Hiçbir açıklama yok. Bu ilaçları ben neden içiyorum? Bir mantıklı bir hiçbir şey yok. Sadece ilaçlar yazılıyor, veriliyor. Çat, ben ilaçları içmeye direkt başlıyorum hatta yani ertesi gün. Ondan sonra ilaçlarla bağımlı hale geldim. Tabii ki gittim. Ee, istediğim gibi başka şehre taşındım. Arkadaşlarımla yaşıyorum ama kendime yabancılaşmaya başladım. Bir sene boyunca ilaç kullandım ve bir sene boyunca başka psikiyatrilere de gittim. Hiçbiri benimle ilgilenmedi. Bir gün olsun e, dedim ki şu kapıdan girdiğimde gerçekten beni anlayabilen bir doktor olsun. Hayır. Hepsi sadece benim ilaç içmemde ısrarlıydı. İlaç içeyim, ilaç içeceğim, ilaç içeceğim. Bu. Sadece benim ilaç içmem gerekiyordu. Ve ben de artık bunu tabii ki kendime, bilinçaltıma, yanlış telkinlerle, yanlış okuduğum yazılarla inandırdım ve ben artık hastaydım. Gerçekten bir hastaydım. Vücudumda irkilmeler oluyordu sürekli. E, ve bir tikim oluştu benim maalesef. E, sürekli vücudum irkilme halinde olduğu için kafam böyle sürekli oynuyordu, boynum sürekli. Bu artık tik haline geldi işte. Delirme korkuları, anksiyetenin artık böyle e, değişik halleri falan, hani tuhaf haller içindeydim. Bir sene boyunca işte anksiyete yaşıyorsun dediler. Gerçekten yaşadım. Belki de yanlış telkinlerden dolayı yaşadığımı düşündüm. Ondan sonra panik atak yaşıyorsun. Sakin ol dediler. Sakin olacağım dedim. Ama olamadım. Ee, internetten meditasyonlar yapmaya başladım. Artık ilacın bir etkisi olmadığına ben de inanmaya başlamıştım. Tabii ki ilacı hala bırakmamıştım ama e, internetten meditasyonlar, telkinler alıyordum. Ki ben <laughs> ah ben tabii ki bilmiyordum o zamanlar bu telkinlerin yanlış telkinler olduğunu. Aslında telkinler de basit. Korkmuyorum. Korkmuyorum panik atağımdan. Bu şekilde telkinler. Ama e, şunu bilmiyordum. Evet, e, panik ataktan korkmuyorum diye telkin alıyorum ama kendimi kandırıyordum. Aslında korkuyordum içten içe. Korkmuyorum diye telkinle düzelir mi? Hayır. Önce e, mantıklı bir açıklamasını bana sunması lazım o telkinin. Önce demesi lazım ki e, şundan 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 dolayı korkmuyorum. Sonra panik atağımdan korkmuyorum. Bana bu şekilde gelmesi lazım ki bilinçaltım doğru bir şekilde algılasın onu ki gerçekten o telkinler işe yarasın, korkmayayım. Tabii İzzet Hoca'yla henüz karşılaşmadığım için bunları bilmiyordum. Korkmuyorum diye telkinler izliyordum ama korkuyordum. <laughs> Kendimi kandırıyordum. Telkinleri izliyordum. Böyle birkaç hafta hiçbir şey yaşamıyordum. Sonra diyordum ki Ya işe yaradı, çok mutluyum, kurtuluyorum Allah'ım falan. Sürekli bir kurtulma çabası, sürekli bir kaçma çabası. Sonra böyle birkaç ay hiç panik atak yaşamıyordum. Allah'a şükrediyordum. Allah'ım teşekkür ederim. Birkaç aydır hiçbir şey yaşamıyorum. Sana sonsuz teşekkürler falan. Ondan sonra bir sürü psikoloğun, yani artık karışık çereze döndü yani. Her tarzdan psikoloğun videolarını izliyordum yani. Beynim yanlış telkin, çerez, yani çok değişik <laughs> durumlardaydım ve en çok da delirmekten korkuyordum. Çünkü emindim ya ben delireceğim. Ben psikolojimle yatıp psikolojimle kalkıyorum. Ben delireceğim ya ben. <laughs> Böyle diyordum kendime. Ondan sonra e, İzzet Hoca'yla karşılaştım. E, bunu çok mutlulukla söylüyorum. İzzet Hoca'yla karşılaştım. E, herhangi bir psikolojiyle ilgili bir yine her zamanki gibi ben sürekli araştırıyorum internetten ki yanlış bir şeymiş, bunu yeni anladım. Araştırıyorum, bir videonun altına İzzet Güllü tavsiye ederiz panik atak için. Dedim ki yani ben bir senedir araştırıyorum ama karşıma hiç çıkmadı. Deneyeyim. Dene Aysel dedim. Kendin dene ya dedim. Ne, ne değişecek yani? Sonra e, denedim. <laughs> İlk videosundan itibaren dedim ki Allah'ım sana şükürler olsun. Beni anlayan bir insan ve anlatabilen bir insan. Her şeyden önce daha doğrusu bunu demek daha doğru olur. Çünkü yani bana panik atağından korkma dedikten sonra neden korkmayacağımla ilgili mantıklı açıklama sunabilen biri vardı artık karşımda. İzzet Hocam e, her şeyin algılardan olduğunu, e, kaçmayıp işte en çok sevdiğim lafı şemsiyedir. <laughs> Yağmurda şemsiye kullanmak. Yani çok videolarını izledim. Anksiyete ve panik atağım olduğu söyleniyordu. Ee, anksiyete adı altındaki videolarını da izledim. Panik atak da izledim. Hala bitmediler. Hala sürecin içindeyim zaten. Hala da izliyorum. Hani ben kurtuldum. Aa, bu videoyla tamamım artık deyip izlemeyi bırakmıyorum. Çünkü bir ay izlemesem bir ay içinde ister istemez e, psikoloji dizileri çok var şu dönem biliyorsunuz. Yanlış telkinler alıyorum. E, yanlış insanlardan yanlış şeyler alarak bilinçaltıma yanlış mesajlar yollamak istemediğim için düzenli olarak İzzet Güllü hocamı izliyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü bazı insanlar e, yorumlara şunları yazıyor. Bir e, ayda kurtuldum. Bir videoda kurtuldum. Çok böyle bir şey değil. Ayrıca kurtulmak ne demek? Yani kurtulmak değil bu aslında. Bu yenmek değil, iyileşmek değil. Burada tamamen olay her şeyin insani olduğunu algılayabilmek. Aslında e, psikiyatrilerin, onların bunların bize çok inanılmaz büyük dertler, hastalıklarmış gibi yansıttığı meselelerin aslında çok insani olduğunu anlatabilmek. Ben bunu anladım. Ve bu yüzden şu an Panik atak hala geliyor. Aslında zaten gitmeyecek. Olay zaten ondan kurtulmak değil. Hala geliyor. Ama işte videolardan sonra ben size e, yaşadığımı hemen uzatmadan şöyle anlatayım. Panik atak hali geliyor. Ama ben şemsiyemi tutuyorum yağmurda. Onu da şöyle açıklayayım. Korkmuyorum, kaçmıyorum ve savaşmıyorum. Diyorum ki panik atak, hoş geldin. Hmm, takıl sen kendi kendine ama ben seni pek artık umursamayacağım. Çünkü sen bir duygusun. Duygunun akabinde bir düşüncesin. Ve beni korumak için geliyorsun. Çünkü seni artık tanıyorum. İnsan yanlış tanıdığından ya da tanımadığından korkar. Gelsin. Gram etki etmiyor. Gerçekten söylüyorum. Şu an gram etki etmiyor. Ee, panik halinde oluyorum. Diyorum ki gayet normal. İnsan sürekli e, sakin olamaz. Panik de olmalıyır. Yani biz insanız. Biz robot değiliz. Ee, işte İzzet Güllü hocam sayesinde mantık çerçevesinde bakmaya başladım e, panik atağıma. Anksiyeteme de gelirsek maalesef panik atak ve anksiyete olarak adlandırıyorum sırf e, ortak e, iletişimimiz olabilsin diye, sırf size bunu anlatabilmek için. Çok uzattım biliyorum, kusura bakmayın ama bu an gerçekten iple çekiyordum, anlatmayı iple çekiyordum. Bir gün e, işte yine İzzet Güllü hocamın çok güzel bir videosunu izledim. O videosu da şuydu. Tabii ki hala izliyordum, etkilerini de görüyordum. Ama tabii ki İzzet Güllü hocam da dediği gibi her şey zamanla olur. Telkin ala ala. Telkinlerimi alıyordum ama yavaş yavaş ilerliyordum. Bir videosu. E, neydi adı? Bekçi, ne yapıyorsun beynimde bekçiyim gibiydi galiba. Çok hatırlamıyorum. O video sayesinde wow oldum ya. Bakış açım o kadar değişti ki e, artık psikolojimle yatıp psikolojimle kalkmamaya başladım. Hala hmm, tam olarak sürecin içindeyim. Süreci bitirdim diyemiyorum maalesef. Hala sıkıntı dediğimiz şeyler geliyor. Hala çarpıntılar, hala sürekli olumlu olumsuz şekilde ayırmak yanlış maalesef biliyorum ama hala bunlar geliyor. Çünkü yirmi bir yaşındayım ve yirmi bir senedir yanlış telkinler aldığım için bir anda düzelecek bir durum değil. Yavaş yavaş telkin ala ala bu süreci atlatacağımı biliyorum. Hala geliyor ama değişen ne oldu? Şiddet azaldı. Yani geldiği zaman hemen kendime telkin gönderiyorum ve diyorum ki sakin ol.
Korkularından korkma. Hatta ben hep kendime bunu diyorum. Korkularından korkma. Her şeyden kork. Bir yere mi çıkacaksın? Bir hmm, insan içine mi çıkacaksın? Kork. Başaramazsam diye kork. Ama korkmaktan korkma. Çünkü korkmak korkulacak bir duygu değil. Gayet insani bir duygu. İşte savaşma, kaçma. Bırak olduğu gibi kalsın, olduğu gibi takılsın. Bu bir düşünce, bu bir duygu. Duygunun azı da duygu, çoğu da duygu. Düşüncenin azı da düşünce, çoğu da düşünce. Geldiği an bunları söylüyorum. Etkisi çok azalıyor. Yani <laughs> eskiden üç gün boyunca süren şey şimdi gelip bir dakika sonra benden bu niyeti görünce diyor tamam olmaz, ben buradan <laughs> beslenemem deyip gidiyor çünkü artık onları doğru tanıyorum. Kısacası hala sürecin içindeyim. Ben de hepiniz gibi yanlış yollardan geçtim. Yanlış telkinler aldım. Çok ağladım. Ee, asla kurtulamayacağım diye. Gençliğim yandı, bitti dedim, lanetler okudum. Sizi çok iyi anlıyorum ve e, biz burada beraberiz. Ben süreci henüz atlatamasam da, yani bitiremesem de, hala devam etse de şu an aranızda süreci yeni başlamış, benim gibi olan, hatta süreci atlatan insanlara buradan söylüyorum. Telkin almayı bırakmayın. Ben kurtuldum dediğinizi düşündüğünüz anda kurtulmak kelimesini kafanızdan silin. Sadece bu duygularla ve bu düşüncelerle yaşamayı öğrenmeye çalışmayı anlamaya bakın. Ee, hala irkiliyorum, evet. Hala tuhaf şeyler yaşıyorum. Hala bazen oturup ağlıyorum. Ama doğru telkinle bir gün gelmeyeceğini biliyorum. Ki şimdiden gitmeye başladı <laughs> zaten. Çünkü ben artık doğru tanıyorum. Hepinize Allah kolaylık versin. Hmm. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.